Şimdi söyle dayı, az önce sesin dediğin anlaşılmadı. Rüzgarın sesinden.
Ha. Bunun karısı dedim benim hızlı araba sürmemi bilir dedim.
Nasıl?
100 kilometre 20 dakika 20 dakikada gittim.
Yok ya.
Aha.
Niye?
Manyak.
Snowboard var.
Bir adam manyak.
Annemi hastaneye götürdüler Ankara'ya.
He.
Dedi.
Oraya gittin değil mi?
Yok gene abi.
Baba şey var. Hangarın içinde bak, şu hangarda. Neydi onun adı ya? Unuttum ha. Snowboard, snowboard işte.
Snowboard.
Ha ya, snowboard. Snowboard, snowboard.
O sarı Holger ne?
Saniye çıktı. Tek atar kafadan vurur dayı. Orada bir sandık daha var.
Nerede?
Hemen onun az ilerisinde bir sandık daha var dayı. Gördün orada. 9 milim silahı vardı. <laughs> Abi araba yolda durmuyor ya. Bak bak. Bak arkadaş ya. Öte git lan. Lan öte gidin lan. Ben aldım.
Ben attım köpekleri.
Bas bas bas. Bas şu botları davesini çözelim. Botlar gel lan buraya.
Evet, bir tanesini çağırdım. Aldım.
Arkadaş ya. Köpekler aldı lan.
Ben aldım ya, vurdum uzaktan.
Sen mi vurdun? Şu hayvana doğru gidelim istersen. Kaykay var merkezde.
Var.
Var.
Kay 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 kay. Arabayı boş ver. Sessizce gidelim dayı.
Aha.
Abi şimdi bununla uğraşmayalım. Bunu mermimiz yetmez.
Önümüzde adam var.
Adam var. Nerede?
Önümüz.
Bakalım nerede? Köpek atıyorum.
Bak ya.
Vurdum lan onu burada. Aha solda solda solda. Ona da vurdum.
Öndeki evde, öndeki eve gidin. Öndeki eve gidin, eve, öndeki eve.
Sağdan sıkıyor. Aa gelecek, geliyor o da. Geldi, o da geldi.
Enemy down.
Çok yedi, çok yedi.
Enemy eliminated.
Çok yedi.
Engaging zombies. Changing mag. Cover me.
Lan şu.
Reloading. Cover me.
O kaydı.
Changing mag.
İşte lan.
Using adrenaline shot now.
Aldım baba.
Yakalayamadım.
İki kişiyi aldım. Aha Serdar abi düştü. Adam mı var yanında Serdar abi?
Uzaktan attı, 190'dan attı, 190.
Changing mag.
Aldım, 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 aldım.
Yetişemedim.
190'dakini aldım.
Aynen o adam.
Reloading.
Kafanı kırarım. Sen benim arkadaşımı nasıl vurursun lan?
Valla ben şeyi değiştirdiydim. Şunu kayıp alamıyorum. Dur. Aha adam geldi.
Lan ne kadar vurdum ya.
Vladimir Putin öldü.
Changing mag. Cover me.
Serdar abi çantamdan mermi alıyorum.
Ha.
45 tane varmış
Adam
Cover me.
ya.
gitmedi Hakan'a.
Reloading.
Ha, 4 numarayı alın ya.
4 numara yakın mı?
4 numarayı alacağız da.
The airdrop is coming.
Hakan. Kayalım, kayalım. Kay, kay, kay.
Baba hiç mermim yok. Şu vurduklarımın çantasından bir mermi çekeyim.
4 numaraya ben gideyim ha.
Git git.
Dur. Belki alabilirim ben ya. Bir deneyeyim hele.
Ya şu çantaları kim yedi? Yanımda adam var.
Ulan 4 numara uzakmış lan.
Engaging the enemy. Enemy down. Changing mag.
Serdar sen onu al ya, ben Hakan'ın yanındayım.
Cover me.
Baba hiç mermim yok.
Hakan yürü Hakan. Ne oldu lan?
Aldım ama adam tuzak attı ona ya. Vuruldum ya.
Önümde adam var. Yanımda.
E ben öndeyim.
Yanımda yanımda arkamda.
Using first aid kit now.
Bak önümde adam koşuyor.
Alan geldi lan. Ya onun silahını al ya. 9 milim en azından 9 milim kullan. Silahın yoksa en azından onu kullan hele şimdilik.
Kayında gidin de kayında gidin.
Serdar gider gider şimdi.
Ben kayamıyorum. Ben şeyi değiştirdim ya.
Vay Serdar.
Baba indik ama adam tuzak attı ya. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Yok canım, ne yapacağım ben?
Kayıp da bizi alabiliyorsan al, alamıyorsan
Güzel.
Using first aid kit now.
Neredesiniz lan?
Craş'ta yok, Craş'ta.
Oo, ta neredeler Hakan? Sabret yavrum, sabret. Senin gibi bir tane daha bekleyen var bak.
The airdrop is coming.
Biz ölürüz ya, siz oynayacaksınız. Yapacak bir şey yok.
Alabilirsek ya, daha alabilirsek hele.
Nuh sen almaya çalış.
Aha, ben kayacağım dayı. Şurayı bir geçersem. Hayırlısıyla şurayı bir geçersem. Ağzı aşağı gideceğim dayı ondan sonra. Aferin.
Ha, o altta bir yerde yok ha.
Hop. Altta mısınız dayı?
Evet, köprünün orada ama dikkat et, tuzak olabilir. Evet bak. Tuzak var aşağıda, görüyor musun?
Helal sana be.
Neler aslında ya.
Aha önümde adam var.
Aldım vallahi dayı.
Nuh.
Geliyorum.
Aha şurada hemen önümde.
Oğlum kapatın şu kapıyı.
Nereye kayboldu?
Nerede?
Buradaydı, kayboldu.
Bot o zaman dayı.
Aa, önümüzden gidiyor, kayıyor bak.
Ah solda. Nuh bana biraz mermi at. Lan.
Oo, ben aşağı indim bile.
Aa sağımda bak adam.
Haydi.
Engaging the enemy.
Ah.
Hayda gel, hayda gel.
Dur şunda inşallah mermi çıkar da. Bak çıktı ya lan.
Changing mag.
Önümüzde drop var.
Yani binanın içinde hiçbir şey yok yani. Hakan tank var, dikkat et.
Drop'u hep yemişler.
Cover me. Reloading.
Bizi vuran sarı kıyafetli bir tane şey pezevenk.
Sen kaygısız ol dayı. Sarı marı bize işlemez dayı.
The airdrop is coming.
4 numara ayrılma.
Tank geldi.
Drop'un yanında silahlar var. Drop'un yanına in de birkaç tane silah al.
Ne oldu şuna ya? İyi ki ekrana dokundum da atladım ya. Bak daha düştü.
Tankı nasıl yapalım Hakan lan? Şunu adamı öldürün de şunun lootunu alın gel.
Tankı siktir et oğlum.
Lootunu al. Lan bu nasıl oyrakmış lan?
Ulan beni vurdu ya senin yüzünden ya.
Al onu al.
Using first aid kit now.
<laughs> Vuracağım diye bıraktım.
İyi geceler kızım. Oo bura atıyor, bura atıyor. Bura atıyor. Cam bura atıyor.
Reloading. Cover me. Changing mag.
Tank bura atıyor, dikkat edin.
Şu drop'tan silahımı çekeyim ya.
Roketi alın biriniz lan. Ama yanında. Aa ölsene ya, ölsene ya.
Engaging the enemies. Reloading. Cover me.
Kaç tane yiyeceksin daha? Aldın mı?
Aldım baba aldım.
Bu tankı halletmemiz gerek gençler.
Aha adam indi.
Üzerimiz tank olsun.
Adam indi. Önüme adam indi. Sağımda adam var. Tamam, önümdekini de ben halledeyim.
Al. Aldın mı lan?
Reloading.
Çıktı lan çıktı. Nereye gitti?
Karşı Serdar. Hak önünde.
Benim oyun dondu la oyun.
Reloading.
Oyunum öyle bir dondu ki.
Yeniymiş daha. Yeniymiş daha yeni.
Baba mermi bırakacak olan yok mu ya?
Serdar abi 80 tane var bende.
Kırmızı mermi mi? 300 tane var. Ha şuraya bir 100 tane bıraktım sana. Al.
The airdrop is coming.
Eyvallah baba.
İdare edin dayı. Bu nasıl oyun lan? Mermi yok lan. Adam var. Önümde.
Tank da var baba.
Şurada.
Nuh.
Önümde burada.
Sakin.
Abi 80 ben bir şey duyamıyorum lan.
Adam var.
Burada gitti. Nereye gitti bu lan?
Adam geldi, adam geldi altımızda.
Çatıdaymış, çatıda çatıda.
Reloading. Cover me.
3 tane.
Nerede öldün Serdar lan?
Cover me. Reloading.
Tankın olduğu yerde. O sarı kıyafetli adam 3 tane sıktı.
Birini aldım, biri benim. Birini aldım, biri beni aldı. Nuh.
Abi yetişmeye çalışıyorum ya.
Baba o beni vuran vardı ya ilk başta. Crush'ın orada. O adam gene.
Sağında, sağında, sağında.
Sarı kıyafetli.
Tepede ha, tepede.
Şuradaki tepede. Bak önünde ha.
Kankisini kaldırıyor. Vur. Ha.
Bak nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor?
Aa orada yatıyor.
Ha orada orada.
Adam.
Bak dayı bak. Ölmüyor bak, ölmüyor ölmüyor.
Hangisini ben yatırmıştım kaldı. Ah bomba attı.
Ne haber atın?
Adam var.
Gördüm adamı.
Yaşa. Can bas, can bas.
3 numara yakın ona, 3 numara, 4 numara.
Bunlar ayrı sende.
Bravo.
Aha. Bot, 3, bot.
Aha Nuh gene gittim.
Evet, bu mükemmel bir kayıt oldu.